Mustafa İsmet Garibullah Büyük Şeyh Efendi Gaddesallahu sırruhul ali bugünkü beyt-i şerifinde buyuruyor ki ya şimdi bir fesat koptu cihanda. Cihan dünya demektir. Dünyada bir fesat koptu. Tabii ki bunu takribi olarak 160-170 sene evvelinde, belki de daha evvelinde buyuruyor. Cihanda fesat koptu diyor. Yani insanlar bozuldu. İnsanlar kendilerine menfaat verecek işlerle meşgul olmuyor. İnsanlar ne dünyasına ne ahiretine kârı olmayan işlere yöneliyor. Şu an günümüzde bu daha ziyadesiyle var. İnsanların mala yani işiyle meşgul olması haddinden fazla çoğaldı. Telefonlar vesilesiyle, internetler, sosyal ağlar vesilesiyle insanlar artık vakitlerini çokça ziyade eder oldu, ziyan eder oldu. Bu sebeple günümüzde bu beyit daha tesirli olmaktadır. Allah'ım bizleri vakitlerimizi muhafaza etmeye muvaffak eylesin. Amin. Vakit, kıymetli Müslümanlar, büyüklerin buyurduğu bir beyitte şöyle geçer. El mevakitu la tüştera bil yevakit. El yevakitu tüştera bil mevakit. Vakitler yakutlarla satın alınmaz ama yakutlar vakitlerle satın alınır. Dolayısıyla vakit nakitten üstündür. Vakit yakuttan üstündür. Allah'ın bizlere biçmiş olduğu bir ömür var. Bir ecel vaktimiz var. O ecel vakti gelmeden evvel bizlere menfaat verecek işleri, amelleri ziyadesiyle yapıp ahirete zengin gitmek zorundayız. Rabbim bizleri bu hususta muvaffak eylesin. Amin. Rabbim şu dünyanın fani olduğunun farkına varıp ahiret sermayesine yönelmeye muvaffak eylesin. Amin. Vakitlerini dünyayı kazanmaya sarf ediyorlar. Bırakıp terk edecekleri, bir daha geri dönemeyecekleri şu dünya hayatı için bütün ömürlerini sarf ediyorlar. Gecelerini gündüzlere katıyorlar. Daha çok kazanmak, daha çok zengin olmak, daha çok rahat bir hayat yaşayabilmek için Allah'ın vermiş olduğu aziz hayatı zelil olan bu dünya için sarf ediyorlar. Kıymetli Müslümanlar, bu konularda, bu konu hususunda Müslümanlar olarak bizler ahireti tahsil etme, ahiret hususunda zengin olmak için mücadele edeceğiz. Allah'ım cümlemizi muvaffak eylesin. Rabbim cümlemizi şeytan ve nefsin şerrinden korusun, muhafaza eylesin.
İsmet Garibullah Büyükşeyh Efendi devamında buyuruyor ki, hevai nefse düştü nas bu anda. O zamandan bahsediyor. Tabii ki bu zaman daha şiddetli söylemiştik. İnsanlar nefsin hevasına düştüler. Nefislerinin istediklerine meylettiler. Dünya yarışına girdiler. Dünya hususunda hırslandılar. Mal yarıştırdılar. Evlat yarıştırdılar. Para yarıştırdılar. Makam, mevki, rütbe yarıştırdılar. Güzellik yarıştırdılar. Yakışıklılık yarıştırdılar. Vesaire dünyalık süsler hususunda bir yarışa girdi insanlar. Hakikaten kıymetli Müslümanlar, Allahu Teala Hazretlerinin rızasının kazanılması gereken şu fani olan hayatta o maksudun, maksadın dışına çıkıldı. İnsanlar nefsin istediklerine meyletmeye başladı. İnsanlar nefislerine sorar oldu. Ey nefsim, ne istiyorsun? Yemek yerken nefsimize soruyoruz. Ey nefsim, hangi yemeği istersin? Meşrubat içerken nefsimize soruyoruz. Ey nefsim, hangi meşrubatı talep edersin? Manavdan meyve alırken nefsimize soruyoruz. Ey nefsim, hangi meyveyi talep ediyorsun? Yazın bir hava alalım, istirahat edelim derken nefsimize soruyoruz. Ey nefsim, nerede daha çok memnun olursun? Nereyi daha çok arzularsın? Dolayısıyla nefis görünmeyen bir düşman ama hayatımızdaki tebiiyetimizin tamamına sahip hale gelmiştir. Kıymetli Müslümanlar, halbuki Allah bizlere nefse muhalefet etmeyi emretmiştir. Nefse zıt düşmeyi emretmiştir. Bir hadisi kutsi'de Allah'ımız buyurur ki: "Adi nefseke fe inneha intasabet aleyye aduvi." Ey kulum, nefsine düşman ol çünkü nefsin bana düşmanlık hususunda baş kaldırdı. İsyan etti. Benim emirlerimi terk etti. Yasaklarımı çiğnedi. Böyle bir varlıktır ey kulum, sen de bu nefsini dinleme. Allah'ın dostları ne güzel buyurmuşlar. Eğer cenneti istiyor isen Allah'ın istediği gibi yaşa. Eğer cehennemi istiyor isen canının istediği gibi yaşa. Nefsinin istediği gibi yaşa. Kıymetli Müslümanlar, fani olan bir hayattayız. Şu dünya hayatına aldanmayacağız. Aldanmayalım.
Dünyanın süsüne püsüne aldanmayalım. Şan şöhret makama mevkiye aldanmayalım. Koltuklara aldanmayalım. İnsanların alkışlamasına, insanların teveccühüne aldanmayalım. Bu dünya fanidir. Baki olan hayat ise ahirettir. Bu sebeple bu dünyanın her şeyi aldatıcıdır, kandırıcıdır. Bizi dolandırır. Bizi ebedi hayattan mağdur etmek için bu dünyanın süsleri vardır. Bu sebeple bunlara aldanmamak icap eder. Allah'ım bizleri dünya hayatına aldanmaktan muhafaza eylesin. Amin. Mahmud Efendi Hazretlerimizin duasını tekrar edelim. Ya Rabbi, dünyayı gözümüzde sagir, ahireti kebir, seni de ekber eyle ya Rabbi. Amin. Kıymetli Müslümanlar, dünya çok küçük.